Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap yapacağız. Arkadaşlar daha önce biz size sormuştuk soruları. Şimdi onların cevabını vereceğiz. O sırada da bir yandan e, burada acayip deneyler falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya başlayalım.
Aynen.
Niye?
Hayat motivasyonu nedir? Twitch gibi bir platforma başlamayı düşünüyor musun?
Hayat motivasyonu nedir? Adam adam bizden felsefi bir soru sormuş bize adeta.
<laughs> Aynen.
Tamam mı?
Hayat motivasyonumuzu sormuş. Ee,
Arkadaşlar hayat motivasyonu nedir? Ben şimdi sanki çok aynen çok kalit kaliteli bir insanmış gibi buradan şey yapalım.
ders ders. Ders lan.
Diyelim arkadaşlar hiçbir zaman pes etmeyin. Pes etmenizi istemiyoruz arkadaşlar falan. Uyduruk bir şeyler sallayalım buradan.
<laughs> Aynen.
Neyse işte arkadaşlar Twitch gibi bir platforma başlamayı düşünüyor musun demiş. Zaten şu an videoyu çektiğimiz gün cuma ve yarın Twitch'te canlı yayınımız var. Yani isabetli bir soru olmuş.
Aynen. Cumartesi günü yayındayız.
Evet şu an bu videoyu muhtemelen cumartesi izlemiyorsunuz ama muhtemelen salı günü izliyorsunuz.
Arkadaşlar, evet. Bu arada arkadaşlar şunu da ekleyelim. Ee, Discord sunucumuza rank sistemini ekledik. altmış seviye olanlar bizimle video çekebilecek. Yani bir kere video çekme hakkına sahip olacaksınız.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Bu yüzden chatten konuş.
Bu arada arkadaşlar katıl özelliğimiz de açıldı. Katıl özelliğinde katıla gelenler seviyeleri var. Yani Discord'da özel rol alacaklar. Bizimle video çekme şansı falan olacak. O katılda yani katıl özel video genelde yüklememizi istemiyorlar.
Aynen.
Ondan dolayı yüklemedik. Ama şu an aynen şu an kimse aynen şu an zaten katılda kimse yok.
Zaten fazla gelen de olmaz diye
İşte arkadaşlar katıl da öyle. Şimdi sorulara devam edelim.
facecam bir video gelecek mi?
Çok çok istek olursa belki gelebilir de.
Aynen.
Genelde yüzünü göstermeyenler
Bir de şey, facecam biraz sıkıntılı arkadaşlar. Biz iki kişi olduğumuz için kanalda şimdi yani çok sıkıntıya girebiliriz facecam konusunda.
aynen aynen.
Ama gene isterseniz bir yolunu bulup yaparız yani. Sıkıntı yok.
Aynen çok aşırı ama şu anlık öyle bir düşüncemiz yok.
Aynen.
Başka?
Minecraft sunucusu açacak mısınız?
Heh. Arkadaşlar bu çok istek geliyor ama genelde böyle bizim gibi çok büyük olmayan kanallar Minecraft sunucusu açtığında sunucu böyle bir iki gün belki biraz birisi gelir, daha sonra boşalıyor. Hiçbir anlamı kalmıyor sunucunun.
Aynen. Yani hiçbir işe yaramayacak. O karememiz de çöpe gidecek. Yani onu hiç düşünmüyoruz arkadaşlar yani.
Yani kanal kanal büyüdüğünde yapabiliriz ama.
Aşırı büyürse yani böyle bir nasıl desem on yirmi bin abone olursa kanca gibi.
Aynen.
Hatta o zaman bile belki olmayabilir.
Yok lan o zaman olur.
Ya şey, çünkü büyük YouTuber'lar da açıyor böyle server falan. Onlarınki de yani adam gelmiyor.
Aynen.
Godbridge yapabiliyor mu?
Yok arkadaşlar tek yapabildiğim bridge şu. Yani tek değil de şu yani en iyisi. Bu hızlı yol yani şey speed bridge mi ninja bridge mi ne diyorlar.
Aynen.
Emre onu da yapamıyor. Onun noob'un önüne gideni zaten, ondan bir şey beklemeyin.
Ulan lan. Daha bilgisayar sürümü kaç?
Lav yükseliyor bir on altı dörtte oynuyoruz arkadaşlar.
Efe demiş ki beni seviyor musun?
Oo.
Takipçilerimizi severiz ulan işte.
Aynen. Takipçilerini sevmeyen adam değildir arkadaşlar.
Demiş ki abi YouTube'a neden başladın ve böyle gelişeceğini biliyor muydun? Ayrıca hedefin nedir?
Hedef derken YouTube'daki hedefimiz.
Sıra sıra söyleyeyim ben. Abi YouTube'a neden başladın?
Heh, YouTube'a neden başladın? Arkadaşlar YouTube'a aslında başladığımız ta kaç lan? Çok aşırı derecede küçükken başladık.
Bayağı zaman oldu arkadaşlar.
Yani altı yıl mı? Geçen hesapladıydık hatta. altı yıl mı yedi yıl mı ne?
Aynen.
Başka bir kanalda video çekmiştik küçükken.
yedi yıl yedi yıl.
O da niye? Şey diye.
Öyle eğlencesine yani.
Böyle aynen. Böyle büyük YouTuber'ları görüyorduk.
O zaman küçüktük zaten bayağı.
Özenmiştik onlara. Dediydik abi ben de YouTuber olacağım demiştik.
<laughs> Aynen çok kişi yapmıştır zaten bunu.
Öyle. Daha sonra aynen. Daha sonra yeni kanal falan açtık.
Böyle gelişeceğini biliyor muydun demiş. Aslında çok geçmiş saymayız. Ama yani
Ha. Arkadaşlar böyle gelişeceğimiz, şimdi bizim kanalı genel olarak geliştiren iki video var. Yani iki olay var. Birisi Herobrine filmi serisi, o ilk başlarda geliştirdi. İkincisi de bu Aternos'ta sıra beklememe taktiğini bulmamızdı. Sıra beklememe taktiğini bulduğumuzda bayağı bir araştırmıştık onu.
aynen.
Daha sonradan Fix yedi tekrar bulduk falan, orası ayrı.
<laughs> En sonunda Aternos dayanamayıp düzeltti Türkiye'de zaten o.
Bulduğumuzda bu kadar. Aynen. İşte arkadaşlar o, onu, o videoyu çekerken bayağı bir karı olacağını, bayağı bir izleneceğini biliyordum. Ama ta zamanda küçükken şey Herobrine filmini çektiğimizde bu kadar gelişeceğimizi bilmiyorduk.
Aynen. Onu hiç bilmiyorduk işte. Onu öylesine çektik ve tuttu gerçekten de.
Aynen o zamanlar, ama o zamanki öyle dan-, o video dandik bu arada arkadaşlar, küçük olduğumuz için.
Şansımıza.
Ama daha dandikleri yirmi milyon izlenmiş.
Aynen.
Gerçekten yani bizim yaşımızda yine aynı o zamanki gibi küçük çocuklar.
Yani yine buna, yine buna rağmen bizim film gayet iyiydi yani diğerlerine göre.
Aynen.
Bizimkine iyi demiyorum kesinlikle ama diğerlerine göre iyiydi arkadaşlar, şimdi doğruya doğru.
<laughs> Ama buna rağmen daha az izlenmiş.
Gerçekten daha iyiydi. Aynen.
Yani yirmi, yirmi milyon izlenen var ya aynı bizim gibi çekip.
Olsun.
İlk videomuza bakabilirsiniz.
Yine de izlendi ya.
Aynen aynen. İlk videomuza bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada görürsünüz.
Aynen. Bayağı küçüktük zaten. Diğer soruya geçiyorum. Dur. Adamın üçüncü sorusuna pardon. Hedefin nedir?
Hedefim akademik olarak bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. Yazılım mühendisliği. Emre sen avukat mı diyordun bir ara? Sen kesin değil değil mi? Daha hiçbir şey.
Aynen benimki daha kesin değil ya.
Sen dandirik bir adamsın. Bu arada güzel oldu etraf ha.
Adama bak ya.
Dağ yaptık yani.
Ama o kadar şey hukuk türü bir şey istesem eşit ağırlık seçerdim. Ulan sayısal öğrencisiyim ben.
Aynen.
İsmin ne, yaşın kaç demiş.
İsmin ne, yaşın kaç? Benim ismim Enes. O...
Bitti lan.
Benim ismim Enes. Yaşım on altı. Sen de söyle. <laughs>
Benim ismim Emre. Benim de yaşım on altı. Enes'in iki buçuk ay abisi.
Aynen.
<laughs> Onu da belirteyim bak.
Ben, benden iki buçuk ay büyük arkadaşlar.
Aa,
Ondan dolayı bana artistlik taslıyor. Ondan dolayı şey yapın yani, onu linçleyin.
aynen. Linç. Niye linçliyor lan? Abi demem ama. Abi de.
Ulan abi, abi demek için önce bir beni yenmen lazım.
Adama bak ya. Lan ne şır adamsın. P V P atacağımızı söyledim ya.
Ya tamam al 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 al.
Hayır, Gapple'sız olmaz. Ulan ya.
Olur mu? Bu arada yanıyordun.
Altın, altın elma olmadan yenmeye çalıştım da. Neyse tamam. Sorulara devam edelim.
Niye sadece Minecraft çekiyorsun demiş.
Arkadaşlar yani Minecraft kanalı.
Çünkü Minecraft kanalıyız.
Aynen Minecraft kanalı Minecraft çeker ya. Başka yani bir de şöyle şu,
Aynen ama istiyorsanız yani başka yani istek varsa başka videolara falan.
yani tabii başka başka oyunları da çekmemek yani aynen.
Yine çekeriz ya başka oyunları yani. Çok fazla talep olursa.
Yani başka oyunlara da katiyen çekmeyeceğiz demiyoruz ama Minecraft kanalı Minecraft çeker. Yani eğer ki
Aslında bizim içeriğimiz belli değil ama genelde Minecraft üzerine.
aynen. Yani çünkü bir kanalı belli bir oyuna yoğunlaştıracaksın eğer oyun kanalıysan.
Aynen öyle. Yani bizim de oyun dışında şu an yapabileceğimiz bir şey olmadığı için Minecraft'ı uygun gördük yıllar öncesinde.
Aynen. Bir de seviyoruz yani Minecraft'ı.
Aynen.
Sevdiğimiz bir abimizdir.
Minecraft güzel. Diğer soruya geçiyorum.
Geç.
Yetkili alımı olacak mı?
Şu an yetkili alımı oluyor. Ondan dolayı ha, bitmiş olabilir ama zamanla yetkili alımları olur arkadaşlar.
Ama bitti herhalde. Şey,
Sunucumuza gelirsiniz.
aynen. Aynen. Yetkili olmak isterseniz yani talepte bulunabilirsiniz ama genellikle aktif olmanız gerekiyor sunucuda. Yani ona göre atın. Yani yetkili olacağım falan değil. Sonra sıkıntı çıkmasın. İlk başta deneme yetkili olarak almıyorsunuz zaten. Eğer uygun görülmezse, fazla aktif değilseniz şey yapıyor. Yeniden iptal ediliyor işte.
Aynen öyle kardeşim, yakıyorsun ortalığı.
Yetkili alınmıyorsunuz. Abi ismini neden Green Armor yaptın? Ve bunu değiştirmek istiyor musun?
Ha, arka <laughs> Bunun hikayesi var.
Neden ayrıca Green Armor ismi nereden geliyor?
Evet. Bunun hikayesi var. Ben anlatayım bak hikayeyi.
Anlat.
Arkadaşlar biz kanalı ilk kurduğumuzda, hatta ilk başta e, ismini Emre koydu kanalın. O zamanlar biz Minecraft P'den oynuyorduk her şeyi arkadaşlar ve Minecraft P'de mesela şey vardı. Maps for Minecraft P, Mods for Minecraft P. Yani Minecraft Pocket Edition için modlar. Minecraft Pocket Edition için el şeyler, e, map'ler falan anlamına gelen bir sürü uygulama vardı.
Evet.
Emre de yani o zaman küçük tabi. Niye öyle bir şey yaptığına dair hala hiçbir anlam veremiyorum.
Tabii.
Gitmiş şey ki, şey demiş.
<laughs> Ulan küçüktüm işte. <laughs> Nesini anlamıyorum.
Ulan ya ölüyorum bu arada.
Adama bak ya.
İşte arkadaşlar koyacağım da şu an lavın içindeyim.
Su koy altına ulan.
Heh, tamam. İşte arkadaşlar daha sonra bir de bizim Golden Armor diye sevdiğimiz bir kanal vardı. Ondan da biraz şey yaparak özen özen
Bu arada şey, sen Minecraft P'den bahsettin ama onu şey eski kanal adımızı söylemedin ki ulan millet nereden anlasın?
dedim ya ulan Diamond Armor for Minecraft dedim ya.
Eski kanal adımız Diamond Armor for Minecraft P'di.
Daha onu diyorum işte, daha bitmedi ki işim.
Demedim onu.
İşte arkadaşlar e, Diamond Armor for Minecraft P idi eskiden ismimiz. Bir de Golden Armor diye bir kanal vardı. Oradan da biraz esinlenerek sevdiğimiz bir kanaldı. Ondan dolayı, ondan dolayı işte Diamond Armor for Minecraft P koyduydu. Daha sonra ne oldu? Şey oldu. Diamond Armor for Minecraft P'den dedik ki bu ne saçma şey biraz yaşımız büyüyünce.
Şey, normal Diamond Armor diye bir kanal olduğu için aslında öyle yapmıştım ben. Ama neden Minecraft P ekledim sonra onu bilmiyorum.
İşte sonra dedik böyle olmayacak. Gri, pardon, aynen.
Daha sonra dedik ki sonunda Minecraft P olur mu?
Böyle olmayacak dedik.
Yani Diamond Armor for Minecraft P çok saçma oldu dedik. Daha sonra dedik ki Diamond Armor yaptık daha sonra. En sonunda e, Diamond Armor çok klasik oluyor dedik.
Aynen.
E, ben gittim PicsArt'ı açtım, tamam. Buraya belki Emre bilmiyordur bunun hikayesini.
<laughs> Aynen, aynen. Hatırlıyorum hala.
<laughs> PicsArt'ı açtım arkadaşlar, o uygulama. O da renk değiştirebiliyorsun. Ben de o renk değiştirme işlerini çok seviyordum. Bizim kanalın logosuyla oynuyordum böyle dümdüz.
Pardon.
Tamam mı? E, logosuyla oynarken baktım logosu şu ankinin mavi haliydi. Çünkü elmas setli işte. Steve idi.
Aynen.
Daha sonra ben yanlışlıkla yeşil yaptım. Dedim ki ana ne güzel oldu lan dedim.
Yeşilden başka renk olmuyordu ama. Bir mor mu oluyordu? Pembe mi oluyordu? Öyle bir şeyler oluyordu bir de.
Aynen. Daha sonra dedik ki yani bu yeşil oldu. Aslında Diamond Armor çok klasik. Bir Green Armor yapalım dedik. Yani yeşilse green olsun dedik.
Aynen.
Yani zümrüt falan değil, direkt green. Yani yeşil set.
Aynen.
Baya anlamsız ama daha sonra öyle kaldı işte, ama güzel yani.
Düz green.
Ben ismi seviyorum.
Aynen öyle. Kanalı açma fikri ilk ne zaman aklına geldi?
Herhalde az önce anlattık ama.
Aynen. Onu anlattık ya. Yani işte birden öylesine bir film çekerik de, çekerik ne ya? <laughs> Çekelim dedik.
<laughs> Film çekirik.
Yani bu kanal için öyle. Bizim eski kanallarımız için farklı olayları var tabii. Onlara pek değinmeye gerek var mı ya?
Yok yok ya, bilmiyorlar ki zaten eski kanalları bile.
Bence yok yani. Aynen.
Ve kanalı zaten küçükken açtık bu arada arkadaşlar.
Aynen geçiyorum. Aynen. Çok küçük.
Mini minnacıktık.
<laughs> Hiçbir Love X R'de X-Ray kullandın mı? Zaten yayında oluyoruz arkadaşlar. Yani X-Ray kullansak chatte derler adamlara X-Ray açtın ulan şerefsiz falan diye.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar aynı zamanda yani şeyde diyelim ki yayında hiç oynamadığında öyle açtığın oluyor mu diye, o da olmadı. Ama yayında oynarken bir ara X-Ray'mişçesine öyle bir elmas buldum ki elmas bloktan yol çektim.
Aynen aynen.
Şu an o videoda kartlarda çıktı.
Adamın şansı.
O video şu an kartlarda çıktı, izleyebilirsiniz. Sağ üstte kartlarda çıktı, onları da izleyebilirsiniz o videoyu.
Aynen.
Bayağı eğlenceli oldu o da.
Love X R yaptıktan sonra hep server mı açıyorsunuz demiş. Açmıyorsanız nasıl eski haline geri getireceğim demiş.
He yok, yeni server aç.
Biraz soru cevaptan alakasız ama olsun, cevap verdik yine.
Arkadaşlar yeni şey açmıyoruz yani. Yeni bir tane sunucu açmıyoruz tabii ki. Orada dünyanı yenileyebiliyorsun yani. Orada dünya var ya bir tane. O dünyayı tekrar oluştur diyorsun. Orada oluştur seçeneği var.
Aynen. Yeni dünya oluştur diyorsun, oluşturuyor.
Yani bu kadar basit.
Ortaklıktan ayrıldınız diyelim. Kanal kimin olur?
Hmm. Ortaklıktan ayrıldınız. Yani ortaklıktan ayrılmak <laughs> yani biz kuzeniz arkadaşlar aynı zamanda. Tamam mı? Öyle de bir şey var.
Aynen.
Ama diyelim aynen.
Öyle bir şey olacağını pek sanmıyorum ben.
Diyelim ki öyle oldu, o zaman herhalde satıp yarı yarıya bölüşürüz herhalde.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen, farklı kanallar açarız eğer çok geçmişsek. Elimizde bulunan mevcut kanalda satarız.
Paraya para demeyiz.
Tartışma çıkmaz falan diye.
Ne demiş?
Aynen öyle olur.
Facecam'li video gelecek mi? Buna cevap verdiydik zaten.
Aynen cevap verdik. Onu geç.
Talha demiş. Daha fazla yayın olacak mı?
Evet. Zaten Twitch'e başlıyoruz yakında ve Twitch'te daha sıklıkla yayın olacak.
Aynen.
Bayağı eğlenceli yayınlar olacak arkadaşlar. Twitch'te linkini ben aşağı bırakmışımdır. Oradan linkini aşağı bıraktım. Oradan gelebilirsiniz Twitch'e.
Arkadaş olur musun? Beni bir de beni hiç içtir mi? Sevilon abi demiş ben link.
He, Link isimli. Arkadaşlar bir içecekle arkadaş olursam sanırım psikoloğa görünmem gerekir ama
<laughs>
yani sen, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Senin en fikrim ben.
He, iyi o zaman. He. İşte Link içtim ya. Bayağı şeker bombası gibi bir şey değil mi?
Aynen. Aynen pek güzel değil bence. Ben pek sevmiyordum şahsen.
Ben küçükken seviyordum da. Artık seviliyor, ne yap?
Seviliyon abi demiş.
Sağ olasın.
Abi Exaroton'a para ödüyor musun? Taktiği varsa bize de söyle.
Arkadaşlar
<laughs> Soruyu geç kal.
Exaroton'a <laughs> soruyu geç.
<laughs>
Exaroton'dan sponsorluk aldığımız ortaya çıktı. Arkadaşlar e, Exaroton'a para ödüyoruz. Exaroton'un yani beleş yapmak şöyle bir şey. Exaroton paralı ve bunu bedava yoldan yaparsanız biraz sıkıntılı bir iş yani. Adamların paralı yap
Yani beş kredi veriyor deneme amaçlı.
aynen paralı
Sürekli yeni hesap açman gerek bu iş için.
aynen. Biz para ödedik arkadaşlar. Niye Exaroton'ları açtık? Çünkü kredi mantığıyla çalıştığı için diğerleri gibi aylık değil ve biz bir ay bize yetmiyor yani her ay para ödemektense bir kere ödüyoruz. Arada bir açıyoruz zaten. Yani diğerinde bir ay bir ay boyunca sınırsız açma hakkı oluyor ama bizim için öyle bir şeye ihtiyaç yok.
Aynen öyle.
Ondan dolayı.
Çiğ köfte mi döner mi? Şimdi Enes'ler çiğ köfte değil.
He.
Hiç çiğ köfteden nefret ederim.
Bu konu bu konu tartışmaya açık değil.
Lan.
Tamam mı? Bu kadar basit.
Aynen bence de. Bence de döner daha iyi.
Yani.
Çiğ köfte de iyi ama döner daha iyi.
O cidden lan sen, sence de mi öyle? Vay be.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Döner daha iyi ulan tabii.
Hani toplumda toplumun yüzde doksan beşi falan herhalde çiğ köfteyi seviyor.
Çiğ köfteyi de severim de.
Bir de nerede çiğ köfteyi sevmediğimi söylesem bana beni herkes bir anda linçlemeye başlıyor. Yani diyor ki çiğ köfte sevilmez mi ulan, nasıl adamsın sen falan.
Çiğ köfte sevilmez mi lan? Ne biçim adamsın?
İşte aynısını Emre de diyor. Tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Emre seviyor da ben çiğ köfteyi sevmem. Hep her seferinde zorla denettiriyorlar. Hiçbir zaman da se- sevmiyorum yani.
<laughs> Sen yediğin dandik gel benim.
Elimde değil ya.
<laughs> Benimkine.
Aynen, hep öyle diyorlar. Senin yediğin iyi değildir. Sen bir bunu ye görürsün diyorlar ama hiçbir zaman sevemedim. Sevmek isterdim çünkü millet hep çiğ köfte partisi falan yapıyor böyle eğlene eğlene. Ben ben zararı görüyorum yani o açıdan. Ondan dolayı döner.
Evet.
Ama Emre sen çiğ köfteyi sevmene rağmen yine de döner demişsin.
Adam sıkıntılı.
Mantıklı bir tercih.
Aynen. Çünkü ulan dönerin tadı daha güzel. Çiğ köfteyi sevsen de adama bak.
Aynen.
YouTube'dan para kazanıyor musun?
Evet arkadaşlar, YouTube'dan para kazanıyoruz. Ne kadar YouTube her videomuza neredeyse sınırlı yani para kazanmayı kapattırsa da durduk yere ortada hiçbir sebep yokken para kazanmamıza izin vermiyor. Yüzde yani yarısından falan yani video atıyoruz durduk yere YouTube diyor ki bu videoda para kazanma özelliği devre dışı bırakılmalı. Çünkü reklam verenler için uygun değil diyor. Ama Daha sonra inceleme isteğinde bulunuyoruz.
Aynen.
Reklam verenler için uygun olduğu tespit ediliyor. Ama yine de bir dahaki videoda yine aynısını yapıyor. O açıdan YouTube biraz gıcıklık yapıyor ama para kazanıyoruz arkadaşlar. Zaten eğer reklam çıktıysa bu demektir ki para kazanıyorsun demektir.
Aynen. Ama çok bir şey kazandığımız yok yani.
Oo, aynen.
Hatta kazandığımızdan çok harcamışızdır arkadaşlar.
Aynen.
Onu da belirteyim yani.
Yani video mesela normal bu vi-
YouTube'a para için başlayacaksanız hiç başlamayın yani.
aynen. Ya da böyle tüm aynen.
Geçemezsiniz zaten para için başlarsanız ya.
Aynen.
Yani samimiyet olmaz.
Tüm her şeyinizi aynen.
Sanki böyle iş yapıyormuş gibi.
Aynen aynen. Para için başlayacaksanız bile tüm hayatınızı YouTube'a odaklamanız gerekiyor. Yani bizim bir taraftan okulumuz olduğu için aşırı derecede YouTube'a odaklanamıyoruz.
Aynen.
Öyle de bir şey var.
Sıkıntılı oluyor.
Aynen. Ve para kazanıyor musun? Para yani şöyle şey yapıyoruz. <laughs> Mesela arkadaşlar bu videodan muhtemelen elli kuruş bile kazanmayız yani. Öyle sokakta yani aynen.
Aynen. Ben öyle.
Yani bir di-
Şu Aternos videosundan geldiyse gelmiştir biraz.
aynen.
Herobrine filmi falan.
O Aternos videosu da zaten sarı dolar yediydi.
Yoksa aynen. Belirli bir süre boyunca.
Aynen. Yani mesela eğer bir dükkanda çalışsaydım bunun yani asgari ücret bile yir- elli katı elli katı yirmi katı falan olurdu.
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
Ondan dolayı böyle dandik bir kanalsanız zaten adam gibi kazanmazsınız. Ama ama büyük aynen.
Yani, yani başla, başladığınız zaman para beklemeyeceksiniz arkadaşlar.
Ama büyük YouTuber'lar paraya para demiyor yani o açıdan da öyle bir şey var.
Geleceğin para. Aynen öyle. Evet, soru kalmadı.
Soru kalmadı mı? O zaman ne zamanı lan?
Kalmadı. Bu kadar.
Kavga ve dövüş. Dövüş zamanı.
Dövüş.
Hayır, yanlışlıkla altın kafa yedim. Dövüş dövüş dövüş. Dövüş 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 dövüş. Yanlışlıkla altın kafa. Aa, yememişim lan. Ben de yedim diye mutlu mesut dövüşüyorum. Direkt hasar ye- yiyeyim ye- yiyeceğim kadar diyorum ben de.
Şero'ya. <laughs> Ulan ucu ucuna gitti ya.
Ne yedin lan? Altın kafa mı yedin yoksa dandiği mi yedin?
Normal.
Oo, o zaman seni biçeceğim.
Sıkıntı. Sıkıntı. Sıkıntı.
<laughs> İşte cimrilik böyle kötü bir şey man.
Hayır ulan. Envanterimde yoktu. Onun yerine su almışım.
He. Arkadaşlar daha fazla daha fazla daha fazla bu tarz video yok.
Envanterimde olmadığı için sıkıntıya girdim.
<laughs> Yani daha fazla soru cevap tarzı video. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yayınlarımıza katılmayı unutmayın.
Discord sunucumuza da gelin.
Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Discord sunucumuza
Videomuza like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumları beğenmeyi unutmayın. Katıl özelliğimizi kullanmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Twitch'te yayınlarımıza katılmayı ve bize bağış atmayı. Gerçi Twitch'te bayağı bir bağış atmak için bir saat bekle.
<laughs> Bağış atmayın.
<laughs> Aynen.
Bağış atın bize.
<laughs> Fakiriz arkadaşlar, bize bağış atın. İşte daha ne var? Kanalı paylaşmayı, daha sonra kanala yorum at attıysanız abone olmayı, abone olduysanız yorum atmayı, videoyu beğenmeyi, dislike atmak istiyorsanız dislike atmayı. Gerçi dislike atmayın ya, dislike niye atacaksınız zaten? Dislike atmak iyi bir şey değil arkadaşlar.
Aynen.
Her, her videoya like atacaksın ya. Şaka şaka. Dislike çok da videoya zararı olmuyor biliyor musun? Yani. Ama şimdi bunu
En kötü like'la dislike'ı gizleriz. Olur biter.
Hayır ya.
Evet.
Görüşürük.
Görüşürüz.